Merhaba gençler. Bugün Bilgi Sarmal Yayınları'nın yazılı hazırlık sorularını çözeceğiz. 11. sınıf. Başlayalım. Böyle küçük küçük yine konu tekrarları yapacağım ben. Şöyle ki ilk önce şunu bir küçülteyim. Peki burada tan nedir bu? İşte 180'i 20'ye bölersek tan 9 artı işte kot 9. Ben şöyle yapmayı planlıyorum. Bakın burası x. Burasına 1 bölü x diyeceğim. Neden? Çünkü tan alfa çarpı kot alfa neye eşitti? 1'e eşitti. Yani uzun uzun şey yazmayacağız. Tabii ki dileyen şey yapabilir. Neydi onun adı? Buraya sin pi bölü 20, cos pi bölü 20, kotanjantı da kosinüs pi bölü 20, sinüs pi bölü 20 yazabilir. Ama gerek yok. Bakın buraya ne yazarsanız yazın cevabın daima 1 çıktığını göreceksiniz. Artı. Şimdi şuraya bir dikkat edin şu kısma. 1 artı 1 bölü x. Paydayı eşitledim. X artı 1 bölü x. Bakın şurası ne oldu? 1 bölü x artı 1 bölü x. Böyle durumlarda ne yapıyorduk? Bu aynen kalıyordu. Ters çevirip çarpıyorduk. 1 bölü 1 artı x artı x bölü x artı 1. Bakın paydaları eşitleyince ne oluyormuş? 1 artı x bölü x artı 1'den 1. Yani test için bunu gösterdim. Tabii ki öteki türlü de yapabilirsiniz. Fakat şurası tan, burası kot olduğu müddetçe hangi açının yazdığının bir önemi yok. Tabii ki tanımsız olmayacak. Ne demek tanımsız olmayacak? Yani şuranın tamamını sıfır yapmayacak bölme olduğu için. Peki. Pi bölü 4 yazacakmışız. Yazalım. Kotanjant. Şimdi paydayla da eşitleyerek yapalım. 6 pi bölü 4 eksi pi bölü 4. Ya da bunların isim değiştirdikten sonra yazsak daha güzel olur gibi geliyor. Peki hem konuda da bunu tekrar etmiş oluruz. İndirgeme formülleri neydi? İşte 3 pi bölü 2 diye açı ekleyip çıkartınca ya da pi bölü 2'ye açı ekleyip çıkartınca ne olacaktı? Önce işaret değişir. Yani değişir mi bilmiyoruz. Yani önce işarete bak. İşarete bak. Sonra isim değiştir. Sonra isim değiştir. Değiştirmekten kastımız ne? İşte kosinüs sinüs olacak ya da sinüs kosinüs olacak. Tanjant kotanjant olacak ya da kotanjant tanjant olacakmış. Peki beraber anlatmaya çalışalım. Kaçıncı bölgede bu ifade? 3 pi bölü 2'den yani 270'ten açı çıkarttığı için bu bölgede. Bu bölgede kotanjantın işareti nedir? Artı, isim değiştirecek tan x. Pi bölü 2 eksi x yani kaçıncı bölgede? İşte 90'dan açı çıkarttığım için birinci bölgede, birinci bölgede kosinüsün işareti artı.
Siz de görün. Artı isim değiştirecekmiş. Sinüs x. Pi'ye açı ekleyip çıkartınca ne olacaktı? Pi'ye açı ekleyip çıkartınca ya da 2 pi'ye açı ekleyip çıkarttığımızda ne olacak? Yalnızca işarete bak. Yani yalnızca işarete bak. Burada isim değiştirme yok. İşarete bak. Bunu zaten şeyden biliyorsunuz. Ben daha önce bunun yani MEB'in kitaplarını çözerken bunlardan uzun uzun bahsetmiştik. Peki isim değiştirmeyecek. Bu bölgede yani pi eksi x dediği bölgede sinüs nedir? Artı. Yani buraya da ne yazacakmışım? Sinüs x. Gördüğünüz gibi bu açıda 45 derece. Yani tanjant pi bölü 4 dediğim şey ya da 45 derece nedir? 1'dir. Nereden biliyoruz? Hemen bir dik üçgen çiziyorum. Pi bölü 4 yazıyorum. Yani 45 derece. Burası pi bölü 4 ise burası da pi bölü 4'tür. Ne olur işte? A, A, A kök 2. Gördüğünüz gibi tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olduğu için 1 olacakmış. Sinüs 1 bölü kök 2. Tabii bundan 2 tane olduğu için 2 ile çarpıyorum. Peki orayı düzenlemeyi biliyorsunuzdur. Ben yine de açıklayacağım. Hem pay hem paydasını ne yapıyorum? Kök 2 ile çarpıyorum. Oradan da ne geliyor? Kök 2. 1 artı kök 2'ymiş cevap. Peki devam. Evet, sekant dediğim şey 1 bölü kosinüs x. Tanjant dediğim şey sinüs x bölü kosinüs x. Çarpı, dikkat edin pay ve paydasını yer değiştireceğim. 1 artı sinüs x bölü kosinüs x. Hemen payda da eşitlemeye gerek yokmuş zaten. Hemen paydalar eşitmiş. 1 eksi sinüs x çarpı 1 artı sinüs x bölü, bakın cos x çarpı cos x ne yapar? Cos kare x. Peki iki kare farkı diye bir şey biliyoruz ya da bilmeniz gerekiyor. Bu x eksi y, x artı y. Ne demektir bu? Aynı ifadeyi bir çıkartıp bir toplayıp çarparsanız birincinin karesi eksi ikincinin karesi olur. Bakın bunu ne demektir? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Peki 1 eksi cos kareyi de ne biliyoruz? Zaten denklemlerle ilgili en önemli bilmeniz gereken şey biri şudur. Tan x çarpı cot x eşittir 1. Az önce gördük. Bir de sin kare x artı cos kare x, o da ne olacak? 1 olacak. Bakın şuraya ne yazacakmışım? Cos kare x yazabilirim. Bunlar sadeleşir ve cevap ne olur? 1. Evet, bu sorularda takıldığınızı düşünerekten biraz ayrıntılı anlatacağım bu konuyu, bu kısmı. Çünkü geometri çok sevilen bir şey değil. Birincisi, bu soruyu mutlaka ya testlerde ya da şeylerde hocanız tahtada çözmüştür. Ne yapıyoruz? Şöyle paralel kenar yapıyoruz. Bakın yamuk olduğu için şunlar zaten paralel. Yamukta bunlar paraleldir.
Biz ne yapıyoruz? Şu kenara da paralel çekiyoruz. Peki burası 7 ise burası 7, burası 15 ise burası 15, burası kaç çıktı? 17. Bakın 8, 15, 17 özel bir üçgendir. Yani dik üçgendir. Peki başka ne yapacağız? Paralel kenarın karşılıklı açıları. Yani şu açı ne olacaktı? Bu da eşit olacaktı paralel kenarda. Bunun sebebi de şu işte paralel, yani bu ilk doğruda açı, yani muhtemelen ilkokulda ya da ortaokulda gördüğünüz burası alfa ise burası 180 eksi alfaydı paralellikte. Ne olacak? Alfa ise 180 eksi alfa. Yani birbirini bütünlüyorlar yani. Peki bunu da bu paralel, o zaman ne olmuş oluyor? İşte burası da alfa olmuş oluyor. Peki şuraya ne kaldı? 180 eksi alfa. Benden ne istiyor? Kosinüsü. Tamam, şu açının kosinüsünü bulalım. Kosinüs 180 eksi alfa, yani komşu dik kenar 15 bölü hipotenüs 17. Az önce ne demiştik? Pi'yi açı ekleyip çıkartınca ya da 180'i açı ekleyip çıkartınca ne olacaktı? İsim değiştirmeyecekti. Yalnızca işarete bakacaktık. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. 180'den açı çıkartacağım. Ne olacakmış? İkinci bölgede. O da neymiş? Eksi kosinüs alfa 15 bölü 17. Cevabım ne olacakmış? Eksi 15 bölü 17 olacakmış. Şimdi bu çözümlerden biriydi. Yani ben doğru çözümün ya da hızlı çözümün bu olduğunu düşünüyorum. Fakat yine de bir yöntem daha göstereyim. Amacımız neyi bulmak? Kosinüs alfayı bulmak. Peki ben şöyle dikler oluştursam. Doğru bir yöntem değil ama aklınıza bir şey gelmediyse ya da farklı bir yöntem olarak kalsın diyelim. Burası 7 ise burası 7. Ben buraya x dersem bakın tamamı 24 yapacak. 17 eksi x. Ben buraya da yükseklik diyelim. Bakın bir Pisagor burada yapacağım. Bir Pisagor burada yapacağım. Şeyi bulabiliyorum işte sonrasında işte x'i bulabiliyorum. X'i bulunca h'yi bulacağım. Dur yazayım. H kare artı x kare 15'in karesi. Pisagor yaptım. H kare artı 17 eksi x'in karesi 8'in karesi. Bakın burada h kareleri yalnız bırakıp birbirine eşitlediğimizde x'i bulduk. X'i bulduktan sonra Pisagor'dan neyi bulduk? Yüksekliği de bulduk. Sonra burası alfa ise yine bakın şu açı, şu B açısını şuraya sileyim. Şu B açısı ne olacak? Burası alfa ise 180 eksi alfa. Hemen komşu dik kenar bölü hipotenüs yapabilirsiniz. Evet, tanjant x. Bu tarz sorularda bir tane dik üçgen çiziyorsunuz. X, tanjant x kök 5 ise işte burası kök 5, burası 1, Pisagor'dan burası kök 6. Şimdi burada hatalardan biri şu. Açı hangi bölgede? Bakın tanjant, şöyle bir küçük bir bölge çizeyim.
Tanjant artı çıkmış. Ve hangi bölgede bakın? Pi ile 2 pi aralığında. İyi de o zaman tanjant burada olamaz ki. Nerede olmak zorunda? Bu burada. Yani 3. bölgeden bahsediyor. Peki ben burada sinüs x'i yazarken kök 5 bölü kök 6 yazmamalıyım. Tamam ya, yani kök 5 bölü kök 6 yazacağım da ne yazmalıyım? Bu bölgede, yani 3. bölgede sinüs nedir? Eksi. Bakın neymiş? Eksi. Artı kosinüs x 1 bölü kök 6. Tabii anladınız artık. 1 bölü eksi 1 bölü kök 6. Tanjant x'i biliyorsam kotanjant x zaten tersidir. 1 bölü kök 5. Peki ne oluyormuş yani? Eksi kök 5 bölü kök 6 eksi 1 bölü kök 30. Yani işte bununla bunu çarptım. Peki burada bunu da kök 5 ile çarpalım. Ne olur? İşte eksi 5 eksi 6 bölü kök 30 olur. Böyle bırakabilirsiniz ama genelde payda da köklü ifade bırakılmamalı. Yani genelde şıklar o şekilde ayarlanır. Hem payını hem paydasını kök 30'da çarptım. Buradan da ne oluyor? Eksi kök 30 bölü 5 olmalıymış cevap. Yani şunun göz ardı etmeyin gençler. Çünkü bu bize şurada da işaret değiştirip değiştirmediğini verecek. X türünden değeri nedir demiş. Ben ne öğretmiştim hatırlarsanız size 11. sınıfta sorular çözerken. Önce buraya ne diyorum? Alfa. Benden sorunun sonunda neyi istiyor? Kos alfayı istiyor. Bakın kos alfayı. Ben kos alfayı bulacağım. Peki ben kime alfa dedim? Arc tanjant 1 bölü x'e. Ne olacakmış? Alfa. Peki şu arc ne demekti? Ters fonksiyon. Yani tanjantın tersi. Şimdi hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Fx eşittir y ise ben bu fonksiyonun tersini alırsam bakın y ile x yer değiştirecek. Aynı şey burada da geçerli. Ben bunu kaldırmak istiyorsam eğer bunlar yer değiştirmeli. Tanjant alfa neymiş? 1 bölü x. Peki hemen bir yine dik üçgen çiziyorum. Aynı burada olduğu gibi. Buraya alfa diyorum. Tanjant 1 bölü x'e benden Pisagor'da yapalım. X kare artı 1'in karekökü, yani işte karelerin toplamının karekökünü aldım. Benden ne istiyordu? Kosinüsü. Yani komşu bölü hipotenüs x bölü kök içerisinde x kare artı 1. Geçtim. Evet, aynısından çözmüş olabiliriz daha önce. BD'ye K dersek DC 2K. Bakın sinüste alan formülünden yapabilirsiniz. İşte ne bileyim sinüs teoreminin kendisiyle yapabilirsiniz ama bence alandan gitmek daha faydalıdır diye düşünüyorum. Ne demek o? K'da A geliyorsa 2K'da ne geliyor? 2A geliyor. Çünkü bir üçgende yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları neyle orantılıdır? Tabanlarıyla orantılıdır. Peki yeterli mi şu anda yaptığım şey? Hayır. Buraya bir değişken daha yazıyorum. Peki şu bölgeyi, yani A'yı sinüslü alandan bulacağım. 4 çarpı y bölü 2 sin 30. Sin 30 1 bölü 2'dir.
Peki hadi burayı da bulalım. 2a'yı da şöyle bulacakmışız. Y çarpı x bölü 2 sin 45 kök 2 bölü 2. Ne yapıyorum? Bunları birbirine oranlarsam bakın x'ler gidiyor. Peki a dediğim şey buradan ne çıkıyor? İşte y. Ben burada a gördüğüm yere y yazarsam ne olur? 2y. Bakın şurada a gördüğüm yere y yazıyorum. Y'ler gitti. 8 bölü kök 2. X neymiş? 8 bölü kök 2. Az önce yaptığımız gibi pay ve paydayı kök 2 ile çarparsak 8 kök 2 bölü 2'den 4 kök 2 olmalıymış. Diyor ki açının esas ölçüsü alfa olduğuna göre hemen ne yapıyorum? 47'yi 12'ye bölüyorum. Çünkü niye? İçindeki bütün 2 pi'leri çıkartmam gerekiyor. 2 pi'yi çıkartırken 6 ile çarpılacağı için hep 12'nin katını çıkartmış oluyorum gibi düşünebilirsiniz. Ne yaptı? 11 pi. 11 pi bölü 6. Peki şu benden ne istediğine bir bakalım. Ya da tek tek yazabiliriz. Sinüs 11 pi bölü 6 çarpı tanjant 11 pi bölü 6. Pi yerine 180 yazarsam 30 330, yani sinüs 330 çarpı tanjant 330. Böyle yapmak zorunda değildiniz ama ben radyanı tercih etmektense açıyı tercih etmeyi seviyorum. Buraya 360 eksi 30 diyeceğim. 360'a açı ekleyip çıkartınca ne oluyordu? İsim değiştirmiyordu ama o bölgeye bakmam gerekiyordu. Sinüs de bu bölgede nedir? Biliyorsunuz ki eksi. Eksi sinüs 30. Hatta buraya hemen eksi 1 bölü 2 diyelim. Burada ne olacak yine? Eksi tanjant 30. Eksi tanjant 30 olmasının sebebi bu bölgede tanjantın negatif olması. O da nedir? Tanjant 30 1 bölü kök 3'tür. Ne olacak? Eksi 1 bölü kök 3. Çarparsam 1 bölü 2 kök 3. Pay ve paydasını kök 3 ile çarparsam kök 3 bölü 6 olmalıymış gençler. Yazı biraz çirkin biliyorum ama idare edin. Evet, toplamlarının en geniş aralığını sormuş. A artı B. Şimdi sinüs ve kosinüsleri bir araya getirelim. 4 sinüs x eksi kosinüs 2y artı 3. En genişi bulmak için önce en büyüğü bulalım. Bakın sinüs x en büyük ne alabilir? Artı 1. Şimdi burayı en büyük yapmıyorum. Niye? Bu bir çıkarma işlemi. Burayı ne yapmalıyım? En küçük yapmalıyım. Eksi 1 artı 3. Bakın ne oldu? 4 artı 1 artı 3'ten 4, 5, 8. Şimdi bir de ne yapalım? En küçüğü bulalım. En küçüğü yaparken buraya sinüs x'in en küçük değerini veriyorum. Minimum değeri istediğim için bu çıkarma işleminde bu sefer kosinüsü en büyük yapıyorum. Fark ettiyseniz buradan eksi 4, eksi 1 artı 3'ten 4, 5, eksi 2 olacakmış. Yani alabileceği, yani şu A artı B ifadesinin alabileceği en küçük değer eksi 2, en büyük değer 8'miş. Peki burada olabildiğince birbirlerine benzetmeye çalışalım. Yani işte buraya işte sinüsü, kosinüsü, tanjantı, kotanjantı birbirine benzetebiliriz. Bakın bu 270 artı 10'dan ben buraya ne yazabilirim? 270 artı 10. Yani dördüncü bölge. Sinüs orada nedir? Eksidir. İsim değiştirecek kosinüs 10. Bu kosinüs 70. Tanjant 90 artı 10'dan eksi kotanjant 10. Bu da 270 ya da 180 artı 30 diyelim ki o da kotanjant olarak kalsın. Ne olacak işte kotanjant 180 artı 50'den kotanjant 50 o bölgede artı biliyorsunuz ki. Peki burada şimdi en büyük küçükten büyüğe diyor. Şimdi şu negatif olanlara bakın. Şimdi eksi kosinüs 10 mu büyük, eksi kotanjant 10 mu büyük? Bunu görmek için eğer burada sıkıntı yaşıyorsanız, şimdi şuraya bir temizleyeyim. Ne yapacaksınız onu anlatıyorum. Bu sıralamada genelde bazen öğrenci kafasına yatmayabilir. Bakın bir birim çember, malum işimiz gücümüz birim çember çizmekti burada. Şimdi kotanjantı da çizin. Kotanjant eksenini bilmeniz lazım tabii ki. Bu kotanjant ekseniydi. Bakın kotanjant o şöyle bir şey. Bakın şu uzunluk kotanjant 10 oluyor. Bakın dikkat edin. Ben buraya 10 derece dersem Z kuralından burası da 10 derece olur. Bak komşu bölü karşıdan burası ne oluyor? Kotanjant 10. E peki hocam kosinüs 10 nerede? Kosinüs 10 şurada bir yerde bakın. Kosinüs 10 şurada. Yani şu eksene geldiği için kosinüs 10 burada. Tabii ki kotanjant 10 en büyük. Önünde eksi işareti olduğu için en küçük olan C oluyor. Çünkü niye? Kotanjant 10 küçük. Sonra kosinüs 10. Yani A. Tamam, bunlarla işimiz bitti. Şimdi kotanjant 50 mi büyük, kosinüs 70 mi büyük? Şimdi buna bir dikkat edin. Kotanjant 50 yani birden küçük bir ifade. Kosinüs 70 de yine aynı şekilde. Şurayı bir sileyim istersen. Şöyle daha rahat olur. Burası bu sefer 70 olsun. Peki 70 olduğu zaman bakın şurası ne oluyor? Yine kosinüs 70 oluyor. Peki kotanjant 50'yi nasıl yapalım? Kotanjant 50 de bundan daha dar bir açı. Bakın şöyle dikkat edin. Bu 70'te buraya geliyorsa kotanjant 50 burada bir yerde. Kotanjant 50 daha da büyüdü. O yüzden B buraya da kotanjant 50'ye de ne diyebiliriz? D diyebiliriz. Yani C, A, B, D diyebiliriz. Şu son kısmını bir de anlatayım. Çünkü şu açı çok şey gibi gelmedi ya size de bana da 70 gibi gelmedi ya hocam öyle 70 mi olur diye.
Şöyle yapayım. Bakın şöyle okula gösteriyor. Şöyle, bak şurası 45, şurası şöyle 70 gibi düşünün. Bakın şu indirdiğim şey, yani bu açı 70 derece. Şurası kosinüs 70 oluyor. Bakın kosinüs 70. 50 derecede şöyle tanjantı nerede kesiyor? Şöyle kotanjantı. Şurası da kotanjant 50. Tabii ki şu uzunluk şu uzunluktan büyük olduğu çok rahat bir şekilde görülmesi gerekiyor. Yani şu uzunluk şu uzunluktan büyük oluyormuş. Evet. Bu soru çok bilindik bir soru. Nasıl yani? Küçük üçgende kosinüs teoremi yapıp kosinüs B'yi bulacağım. Büyük üçgende yerini yazacağım. Başlıyorum. Hemen kosinüs teoremi neydi? B açısının kosinüsünü aradığım için B'nin karşısındakinin karesi eşittir 6'nın karesi, 4'ün karesi, eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kosinüs B. Peki büyük olanda da yazalım, sonra konuşalım kosinüs B'yi. Bakın burada ne yapmalıymışım? X kare eşittir. Büyük üçgene göre yazıyorum. Yine 6'nın karesi. Bu sefer 9'un karesi. Eksi 2 çarpı 6 çarpı 9 çarpı kosinüs B. Bakın amacımız kosinüs B'yi bulup zaten burada yerini yazdık. Nedir burası? 36, 46, 52 karşıya attım. 12, 12 bölü eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 kosinüs B'ymiş. Yani eksi 1 bölü 4'müş. Getirip burada eksi 1 bölü 4 yazıyorum. Bakın eksi ile eksi ne yapıyor? Artı. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Şu 4'ten kurtuldum. Topluyorum şimdi. 36, 81, 27. Ne yaptı? 80, 100, 130, 137, 137, 144 neymiş? 12'ymiş. Allah Allah. Yanlış mı topladım acaba? Ben çözmedim bu arada da hani böyle sayı olarak hemen 12 çıkması, yani 6, 9, 12 diye bir üçgen yok herhalde. <laughs> 36, 81, şu 27, 80, 100, 130, 7, 8, 6 daha 14, 144 vallahi varmış. Ben özel açıdır muhtemelen şurada. Hani ben bilmiyorum. Yani özel açıdan kastım da yani burası değilse bile şu kesin özel açıdır. Neyse bir bakarım ben sonra. Hani burada gençler ne yaptım? Tekrar toparlayacak olursam ben cevaba niye takıldıysam bu kadar mantığını bir kez daha anlatayım. Küçük üçgende kosinüs B'yi buluyorum. Büyük üçgende yerini yazıyorum. Bu. Tabii kosinüs teoremini de hala biliyorsunuzdur diye düşünerekten şey yapıyorum. Şimdi kosinüs x'in tersini alabilmek için fonksiyonu sınırlamıştık. Ne demiştik? 0 ile pi aralığında, eksi 1 ile 1 aralığına gidecekmiş. Hop, şurası yok. Peki fonksiyonun tersini alınca ne olacaktı? Bunlar yer değiştirecekti. Bakın fonksiyonun tersini alıyorum. Arc kosinüs x eksi 1 ile 1 aralığından, eksi 1 ile 1 aralığından nereye gidecekti?
0 ile pi aralığına gidecekti. Yani artık benim buraya yazacağım sayılar hangi aralıkta olmalı? Eksi 1 ile 1 aralığında olmalı. Dikkat edin. Hocam 0 ile 2 pi değil miydi? Evet öyleydi ama fonksiyonun tersinin olabilmesi için birebir ve örten olması gerekiyor. O yüzden kosinüsün artı ve eksi olduğu yalnızca şu bölgeyi almıştık hatırlarsanız. Peki ben bu anlatımdan sonra şunun yerine yazıyorum. Yani en küçük eksi 1, en büyük 1. 5 ile çarpıyorum her tarafı. Burayı da, burayı da, burayı da 5 ile çarpıyorum. Eğer eksi bir sayıya çarparsam eşitsizlik yön değiştirir, unutmayın. Eksi 5, 2x eksi 1, 5. Her tarafa 1 ekliyorum. Her tarafa 1 eklersem ne olur? İşte eksi 4, 2x eksi 2x, 6. 1 ekledim, 1 ekledim, 1 ekledim. Şimdi her tarafı 2'ye bölüyorum. Arayacağım değerler bunlarmış. Kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. İşte 3'ten eksi 2 çıkarttım. 5 artı 1 daha kaç yapar? 6 tane terim yapar. Evet. Bu diğer analitik geometri. Onu şimdi çözmem ama orijinali soruları daha da zor biraz. Bu ama bilgi sarmal de fena değildi. Umarım yazılıda iyi bir not alırsınız. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle.